Çizimlerini yapay zekadan korumak istiyorsan iki araç çok iyi. Glaze ve Nightshade. Glaze çizimine gözle fark edemeyeceğin kadar küçük piksel değişiklikleri ekliyor. İnsan gözü için çizimin aynı kalıyor ama yapay zeka senin stilini öğrenmeye çalıştığında tamamen yanlış izleri takip ediyor. Böylece stilini de çalamamış oluyor. <laughs> Nightshade ise biraz daha agresif. Görüntü sana normal görünmeye devam ediyor ama yapay zeka için içindeki özellikler gizlice değişiyor. Yani model bu çizimi yanlış etiketliyor, hatalı öğreniyor ve senin iznin olmadan eğitilen modelleri aslında zehirlemiş oluyorsun. <laughs> Kullanımları çok kolay. Web sitelerine girip indirmen yeterli. Şimdilik sadece P C ve Mac için var ama mobilde yok. Programların boyutu biraz büyük ama kurulum istemiyor. Bilgisayarın gücüne göre de işlem süresi biraz değişebilir ama kesinlikle buna değer. Eğer çizimlerini, stilini ve emeğini korumak senin için önemliyse bu iki aracı mutlaka dene. Bu tarz bilgiler hoşuna gidiyorsa da videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutma. Ben senin yanında olmaya devam edeceğim. Görüşmek üzere. Hoşça kal.